Bizim Fırat'ın suyu buradan gidiyor bak. Fırat'ın suyu burası işte. Verdikleri kadar gidiyor.
Bu karşı taraf normalde adadır.
Nere?
Burası ada.
Şu gördüğümüz yer.
Aynen. Arka tarafı komple şeydir, sudur.
Hmm. Geniş alan zaten.
Yani normalde biz oraya eş- eşek adası diyoruz. Çok e- eşek var orada.
Aa görüklü valla balıklar. Büyüklüğe baksan ya. Buraya balık tutmaya gelmek lazım da işte.
Orada gece bizim arkadaşlar geliyor aç.
Görükmüyor. Görükse o balıklar var ya. Ne kadar büyük balık.
Ya ben- benim iki kat, üç kat büyüklüğünde var ya.
Var var belli.
Büyük. İşte burada fazla kimse gelmiyor ya. Karışamıyorlar. O da dipteler.